Arkadaşlar uzman değilim. Ee, borderline kişi e, sizi itmek için elinden geleni yapacaktır. Size kötü davranabilir. Ee, yani tıpkı bir narsist gibi acaba beni her şeye rağmen seviyor mu olayına girer. Yani kötü davranarak. Ee, ve kontrol edebileceği kişilerle olur borderline arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? Şimdi antisosyalle oluyor, evet. E, bu hastalık döneminde böyle. Doğru ama iyileştiğinde arkadaşlar daha böyle kontrol edebileceğini arar. Ee, normalde de öyle birini arar ama antisosyal e, farklı bir olguya giriyor. Normalde de öyle arıyor gerçi, kontrol edeyim falan, hani yirmi sekiz yaşlarında, ondan önce değil de. Yani kısacası arkadaşlar iyileştiğinde bilin ki borderline kontrol edebiliyor mu bunu ölçer. Karşıdaki e, kıskançlığına gelebiliyor mu? Mesela borderline çok kıskançtır. E, ve bunlara gelebiliyor mu bunu kontrol eder. Karşısındaki onu alttan alıyor mu onu kontrol eder. Karşısındaki zengin mi buna bakar. E, karizmatik mi buna bakar. Ee, başka yani artık bir borderline iyileşmişse eskisi gibi sizi sevmez arkadaşlar. Yani eskiden böyle deli divane aşıklar oluyordu falan, böyle bir durum olmaz. Bu yüzden daha çok böyle e, yani yönlendirmeyle de daha çok paraya bakacaktır. Hani psikolog çünkü biraz daha zengin bul falan diyecektir. Çünkü borderline'ler çalışmak istemez genelde. E, yani bunun dışında başka ne diyebiliriz? Eee bir borderline antisosyale dönüyorsa antisosyal evet şeydir ama eğer iyi birini bulursa zengin böyle e, yakışıklı falan arkadaşlar antisosyale dönmez. Onu unutur. Eğer kimseyi bulamazsa, bir türlü bir yere yapışamazsa ancak geri döner.